Arkadaşlar merhabalar. TAHARETLENMENİN önemini İngiliz bilim adamları kanıtladı. Yıkayarak mı, silerek mi temizlenmeli? Dünyayı bölen tartışmaya bilim adamları son noktayı koydu. İngiliz bilim adamları şöyle açıkladı. Tuvalet kağıdı gerekli görülen temizlik için %100 yeterli değildir. Tuvaletinizi yaptıktan sonra suyla yıkamazsanız yeteri kadar temizlenmiş olmuyorsunuz. Bundan 5-10 yıl önce dünyaca ünlü bir Belçika firması Avrupa'nın tuvaletine suyu seviyorum sloganıyla el atmış, Belçika, Almanya, İtalya, Yunanistan gibi ülkelere taharet musluklu alafranga tuvalet geliştirmişti. Lakin bundan tam 35 yıl önce İsviçre'de benzer yöntem tercih edilmeye başlamıştı. İngiliz bilim adamları susuz temizliğin mümkün olmadığını halka ilginç bir yöntemle kanıtladı. Yere bitter çikolatası sürüp kuru kağıt peçeteyle bunu yerden temizlemeye çalışan bilim adamları %100 temizliğin ancak su yardımıyla gerçekleştiğini göstererek susuz temizlik mümkün değildir dediler. Sonuç olarak suyun kağıttan daha iyi temizlediği kanıtlanmıştır. Tuvalette suyla temizlenmeyi tercih edip sadece kağıtla sıvama yapanlara bilim adamları şu soruyu soruyor. Elinize bulaşan çikolatalı pudingi sadece peçeteyle mi temizlerdiniz? Çok sayıda Batı ülkesinde tuvalette temizlenme yönteminin yıkanmak yerine silinmek olması dünyanın birçok yerindekileri hayrete düşürüyor. Bir zamanlar dışkılarını kaba yapıp bahçeye atan Fransızlardan kalma olan bideler Fransa'da giderek gözden düşse de örneğin İtalya ve Arjantin'de hala yaygın. ABD ve İngiltere'de dahil olmak üzere dünyanın büyük kısmı halen tuvalet kağıtlarına bağımlıdır. Genelde Batılılar tuvaletten sonra duş alıp yıkanmayı tercih ediyorlar. Ancak bu her zaman mümkün olmayabilir ve sıkıntılara neden olur. Bir de tuvalet kağıtlığı taharetlenmeden dolayı sol tarafta rahatça alınabilir bir durumda konumlandırılmalıdır. Tuvalet alışkanlıkları konusunda bir başka soru da oturmak mı, çömelmek mi konusunda orta yol bulunmuştur. Çin'de bu konuda bölgesel farklılıklar olsa da şu anda ülke genelindeki umumi tuvaletlerde çömelmek hakimdir. Bugün bile dünyanın 3'te 2'sinin çömeldiği tahmin ediliyor.
Ancak birçok batılı porselen tahttan daha mantıklı ve faydalı bir modele karşı direnmeyi sürdürüyorlar. Anatomik olarak çömelmek daha iyi ve açı dışkının daha rahat çıkışını sağlıyor. Bağırsak hareketleri daha hızlı oluyor ve daha az ıkınılıyor. Ayrıca çömelmenin birçok da yararı var. Amerikalılar için ise tuvalette geçirilen uzun bir süre bir tür eğlence oldu. Oysa tuvalette 10-15 dakikadan fazla kalmak zararlıdır. Hemoroidlere, anüsünüzün etrafında şişebilen ve kanayabilen şişkin kan damarları sebep olabilir, boşaltımınızda zarar verebilir. Bir şeyler okumak ya da telefonunuzda gezinmek sizi dışkılama modundan çıkarabilir. Enfeksiyonlarda taharetin önemi çoktur. Zaman zaman tekrarlayıcı idrar yolu enfeksiyonları ile karşılaşmaktayız. Tuvaletten sonra taharetlenirken önden arkaya doğru silinmek ve yıkamak çok önemlidir. Böylece büyük abdest bölgenizdeki bakterilerin idrar yollarına girmesini engellemiş olursunuz. Taharetlenme bittikten sonra mutlaka temiz bir bezle veya tuvalet kağıdı ile kurulanmalıdır. Kurulanmak bakterilerin hem miktarını hem bulaşıcılığını %100'e yakın azaltmaktadır. Nemli ortam bakteri üremesi için ideal bir ortam hazırlar. İdrarınızı tutmayın, mümkün olabildiği kadar sık idrarınızı yapın. Bu işlem idrarın bakteri öldürücü özelliğinden faydalanmayı sağlar. Dar ve naylon muhtevası fazla olan iç çamaşırları ve dar pantolonlar ürogenital organlara muhtelif oranlarda stres uyguladığından doku savunma sistemlerini zayıflatmakta ve enfeksiyona zemin hazırlamaktadır. Kötü taharetlenme makatta kaşıntıya sebep oluyor. Sabunla ve tuvalet kağıdı ile taharetlenmek kaşıntıyı artırıyor. Genel Cerrahi Profesörü Doktor Korhan Taviloğlu internet üzerinden bir hastanın şikayetini cevaplarken ilginç bir bilgi verdi. Çoğu kişinin zannettiğinin aksine makatta temizlik eksikliği kaşıntıya sebep olmuyor. Aksine makatını sabunlu suyla, tuvalet kağıdıyla temizleyenlerde kaşıntı oluyor. Makatta kaşıntıyı azaltmak için makat bölgesini ılık su ile yıkamak ve sonra nemli tuvalet kağıdı ile kurulamak gerekir. Normal tuvalet kağıdı kullanımından ve makat bölgesinde kaşınan bölgede sürtünme hareketinden kaçınmak gerekir. Şimdi dinimizde taharetlenmenin ve temizlenmenin öneminden bahsedelim.
İslam dininde taharetlenme ve temizlenme. Peygamber Efendimiz tuvalete girerken Muhammedür Resulullah yazılı olan yüzüğünü çıkarırdı. Şimdi bugün bakıyorsunuz insanlar yüzüğünü çıkarmıyor maalesef. Sol elinde eğer taharetleniyorsa yüzüğünü çıkarmıyor ki bu işte hijyenik olay değildir. Yine sevgili Peygamberimiz daha sağlıklı ve hijyenik olarak küçük abdestini çömelerek yapardı. Günümüzde erkekler küçük abdestini bozmak için pisuvarları kullanmakta ve tazikle seramikten çarpan idrar insanın eline, pantolonuna ve hatta kıyafetine sıçramakta olduğunu özellikle hatırlatmak isterim. Taharetlenmeyi ve abdest alırken sümkürmeyi sol el ile yapmayı Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Cebrail bana geldi ve ey Muhammed, abdest aldığında avucuna biraz su alıp avret mahalline serp dedi. Peygamber Efendimiz biriniz küçük abdesti bozduğunda erkeklik uzvunu 3 kere sıyırsın buyurmuştur. Jinekologlar idrardan sonra dahi bay bayan genital bölgesinin yıkanmasını önerir. Aksi halde kaşıntı, yanma, batma ve koku gibi istenmeyen şeylerin olacağını söylerler. Abdest bozarken nerede olursak olalım, ön veya arkamızı kıbleye çevirmek, esen rüzgara karşı durmak ve sağ el ile temizlenmek tahrimen mekruhtur. Temizlik ile ilgili ayetler. Şüphe yok ki Allah tevbe edenleri de maddi manevi kirlerden temizlenenleri de sever. Bakara suresi 222. ayet. Bu abdest ve teyemmüm emriyle Allah sizin için güçlük dilemez. Fakat sizi tertemiz etmek, nimetini tamamlamak ister. Ta ki şükredesiniz. Maide suresi 6. ayet. Allah üzerinize gökten yağmur indiriyor, onunla sizi pisliklerden temizlesin diye. Enfal suresi 11. ayet. Hadislerle temizlik. İslamiyet temizliğe büyük önem vermiş, onu bir kısım ibadetlerin vazgeçilmez şartı yapmıştır. Allah temizdir, temizleri sever. İkazı da İslam'ın temizlik esasını hatırlatan diğer bir hadisi şeriftir. İslam temizlik temeli üzerine bina edildi. Temizlik imanın yarısıdır. Evet arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.